Şehrin ve trafiğin stresinden uzaklaşmak için hava ve gürültü kirliliği içinde çocuklarımızı yetiştirirken sevdiklerimize de vakit ayırmakta zorlanıyoruz. O zaman doğa ile iç içe huzur dolu bir tatil yapmak bizim de hakkımız değil mi? İşte size İzmir Dikili Çandarlı'da muhteşem bir fırsat. Şehir merkezine yaklaşık 4 kilometre mesafesiyle aynı uzaklıkta masmavi denizi, yemyeşil doğası ile ayrı ayrı çitlerle bölünmüş bahçelerden oluşan, elektriği ve suyu bağlanmış, altyapısı tamamlanmış, kullanıma hazır durumdaki müstakil parseller 3 yıllık tatil fiyatına sizleri bekliyor. Kendinize ait bu muhteşem parsellerde isterseniz konaklayın, isterseniz sebzenizi, meyvenizi ekin ya da 4 dakikada denize ulaşın. İsterseniz Çandarlı'ya giderek çayınızı, kahvenizi yudumlayarak keyfinize keyif katın. Asrımızın en büyük sorunlarından biri olan genetiğiyle oynanmış tohumlar yüzünden adını bile duymadığımız hastalıkların salgın haline geldiği ülkemizde bunun önüne geçmek için biz de ata tohumunu kullanarak geçmişin mirasını geleceğe taşımayı hedefliyoruz. Bu sayede dedelerimizin mirası bu tohumların korunması, tanınması ve yetiştirilmesiyle tarımın geleceği için oldukça önemli bir projeye de imza atmayı hedeflemekteyiz. Sizler de ata tohumu ile yapılacak tarım projesine dahil olmak isterseniz bu parsellerden birinde hemen yerinizi almalısınız. Bütün bunlar için yapmanız gereken sadece kooperatifimize üye olmak ve sonrasında aldığınız hisseli tapunuz sayesinde bu muhteşem doğanın bir parçasına siz de sahip olacaksınız. Bu muhteşem doğa harikası arazimiz İzmir'in Dikili ilçesinin Çandarlı mahallesinde yer alırken toplam 58 tane parselden oluşuyor. 210 metrekare ile 300 metrekare arasında değişen parsellerde elektrik, su, kanalizasyon, yol döşemesi ve müstakil bahçe yer alırken her parsel çitlerle çevrilmiştir. Yemyeşil doğanın ortasında yer alan parsellerin denize olan mesafesi yaklaşık 4 dakikadır. Stresten kurtulmak, doğanın huzur dolu havasını doyasıya içinize çekmek için tatilde harcamayı düşündüğünüz rakamlarla mülk sahibi olma imkanını sunuyoruz sizlere. Unutmayın, ekonomik getirisi en yüksek yatırım araçlarından biri de arsa yatırımıdır. Bu sayede gelecek için çok ciddi bir yatırım yapmış da olacaksınız. Ülkemizin arazi fiyatlarının en fazla değer kazandığı bölgelerin başında yer alan Dikili, yatırımcıların en çok tercih ettiği yerlerin başında bulunmaktadır. Çandarlı Limanı dünyanın en büyük 10 limanı arasına girerken ülkemizin uluslararasına açılan en önemli kapısının da Çandarlı Limanı olacağını bilmenizi isteriz. Çandarlı Sahra Konut Yapı Kooperatifi'nin sizler için parsellediği bu araziler Çandarlı'ya 4 dakika, Dikili'ye 15 dakika, İzmir'e ise 40 dakika mesafededir. 4 mevsim deniz ve doğa ile Kendi arazinizde ömür boyu keyifli ve sağlıklı tatil yapma imkanı sizleri bekliyor. Tarih ve turizmin merkezi olan Ege'nin parlayan yıldızı Çandarlı'da doğayla iç içe tatil yapıp karlı bir yatırım için sizlere proje değil, bitmek üzere olan gerçek bulunmaz bir fırsat sunuyoruz. Bölgemizin imarlı villa arsa fiyatları genelde 2 milyon lira ile 4 milyon lira arasında değişirken bir de buna altyapı ve bina yapımı maliyeti eklendiğinde size maliyeti 6 milyon lira ile 7 milyon lira arasında olacaktır. İşte bizler de sizin için 3 yıllık tatil masrafınıza eşdeğer fiyatlarla kendinize ait bir araziye sahip olma imkanı sunuyoruz. Ayrıca bu araziye ruhsat şartı olmayan 300 bin lira ile 800 bin lira arasında fiyatlardaki tiny house'larımızla 2+1 ev rahatlığında, belki de daha konforlu bir ortamda deprem korkusu yaşamadan muhteşem bir yeriniz olacak. 210 metrekare ile 300 metrekare arasındaki hisseli parsellerimizde elektrik, su, kanalizasyon, çit, otopark, sosyal alanlar, her şeyi hazır sizleri bekliyor. Toplam 58 konaklama ünitemiz ile şehir hayatının gürültüsünden, stresinden uzaklaşmak için yüksek oksijen oranına sahip tertemiz bir doğanın kucağında, masmavi bir denizin kenarında dinlenme keyfini çıkararak tam da özlediğiniz gibi bir yaşam sizleri bekliyor. Tüm bu imkanlarla bedenimizi ve ruhumuzu dinlendirmeye hazırsanız gelin sizleri de aramızda görelim.